Bahçada Yeşil Çınar, Türk halk müziğinin en değerli eserlerinden biridir. Bu türkü, dinleyiciyi yalnızca melodisiyle değil, derin anlamları ve taşıdığı kültürel değerle de etkiler. Şarkının hikayesi, halkın acılarını, özlemlerini ve gizli kalmış duygularını yansıtan bir anlatıya sahiptir. Birçok farklı yorumuyla tanınan bu türkü, tarihsel süreçte de halk arasında büyük yankı uyandırmıştır. Hikayenin ardında, bir aşkın derinliğine inmeye, kaybedilen bir sevdanın arkasındaki gizemi çözmeye çalışacağız. Türkünün hikayesi, Erzincan'a bağlı bir köyde geçer. Köyün sakinleri, her biri kendi hayatını yaşarken, her birinin içinde farklı acılar ve umutlar barındırır. Bu köyde, aşk ve ayrılık, sıklıkla dinlenen ve söylenen türkülerde yer alan temalardır. Bahçada Yeşil Çınar, bu temayı en güzel şekilde işleyen türkülerden birisidir. Türkünün başında yer alan Bahçada Yeşil Çınar, gözlüm seni arar dizeleri, bir adamın sevdiğine olan derin özlemini ve ona duyduğu sevgiyi simgeler. Bahçede bir çınarın olması, köydeki halk için bir anlam taşır. Çınar ağacı, hem köyün hem de köylülerin sembolüdür. Bir ağaç gibi köklü olan sevgi, aynı zamanda bu sevdanın köklerinin sağlam olduğunu da vurgular. Çınar, köyün en yüksek ağacı olarak, halk arasında pek çok farklı efsaneye de ilham kaynağı olmuştur. Birçok rivayete göre, bahçede yeşil çınar altında yaşanan bu aşk, bir köy hikayesinden çok daha fazlasıdır. Sevdanın özüdür. Ancak bu sevda, halk arasında dile getirilse de bir türlü birbirine kavuşamaz. Adamın gözleri, sevdiğini görmek isterken, kadın, çok sevdiği adamla bir araya gelebilmenin hayalini kurar. Ancak aşkın sonu, herkesin bildiği gibi hüzünle ve ayrılıkla sonuçlanacaktır. Türküdeki benim de canım sıkıldı, neyleyim, neyleyim? Dizeleri, gönlünde acı taşıyan birinin duygularını en iyi şekilde anlatır. Kayıp bir sevdanın acısı, her geçen gün biraz daha derinleşir. Ayrılıkla birlikte, sevdanın getirdiği sevinç yerini hüzne bırakmıştır. Adam, sevdiği kadının artık kendisinden uzak olduğunu ve bir daha asla birlikte olamayacaklarını bilmektedir. Bu, halkın yaşadığı derin duygusal boşlukla da örtüşür. Türküler, Anadolu'nun acılarını, sevinçlerini ve kayıplarını dile getiren en önemli kültürel öğelerden biridir. Bahçada Yeşil Çınar, bu geleneğin bir örneğidir. Her biri birer duygu yansıması olan bu türkü, sadece bir ayrılığın acısını anlatmakla kalmaz, aynı zamanda bu türküdeki her bir nota, insanların kalplerine dokunan bir yaşam kesitini sunar. Türküler, halkın yaşamının her yönünü taşır.
Birçok kez kaybedilen sevgilerin ardından yakılan bu türkü, insanlara bazen bir teselli bazen de acı verir. Bahçada Yeşil Çınar'ın melodisi, zamanla halkın belleğine kazınmıştır. Halk bu türküyle kendini ifade ederken, geçmişte yaşadıkları acı dolu ayrılıkları hatırlayarak, bir nevi ruhsal bir rahatlama yaşar. Bu türkü, halkın unutulmaz bir hatırasıdır ve daima halkın duygusal dünyasına hitap etmeye devam etmektedir. Türkülerde anlatılan hikayeler, her zaman bireysel değil, toplumsal acılardır. Herkesin özlemleri, kayıpları, acıları vardır ve bu şarkı, onları dile getiren bir aracıdır. Bahçada Yeşil Çınar, bir sevgiyi kaybetmenin ve o kaybı her gün hatırlamanın acısını çok derin bir şekilde anlatan bir türküdür. Yüzyıllar boyu halk arasında söylenen bu türkü, her dinleyen için farklı bir anlam taşır. Ancak herkesin içinde bir iz bırakır. Sonuç olarak, Bahçada Yeşil Çınar türküsü, halkın içindeki duygusal boşluğu en güzel şekilde dile getiren türkülerden biridir. Bu türkü, sadece bir hikaye değil, aynı zamanda geçmişin acıları ve halkın ruhunu taşıyan bir kültürün parçasıdır. Aşk, kayıp, özlem ve acı. Hepsi bu türkünün içinde yer alır ve onu dinleyen her kişiye farklı bir hikaye anlatır. Bu türkü, yalnızca geçmişin izlerini değil, halk müziğinin derinliklerine inen bir kültürel mirası da yansıtır.